Merhaba, ben Sihirbay Murat. Sesli Düşünceler serisinin birinci bölümünde sizlerleyim. 3 yaşımdan beri gözlük kullanıyorum. Şaşı baktığım zamanlar 3 boyutlu görüntüyü yakalayamıyorum. 3 boyut yani en boy ve derinlik. En var, boy var, derinlik olmadığından bana atılan bir şeyi tutma becerisine sahip değilim. Bu bir görme kusuru tabi, tedaviyle geçebiliyormuş ama bendeki geçmedi. Görüntüde iki boyuttayım fakat hayal gücüm üçüncü boyutta zirvede. Boyutlar hakkında uzun süredir araştırma halindeyim. Az önce algıdaki boyut tarifiydi mesela. Bir de şey var, yaşam boyutu var ki bildiğimiz gibi dünya üzerinde aynı anda aynı yaşam boyutlarında 3 boyut var. Birinci boyut benim yaşadığım boyut. İkinci boyut başka varlıkların yaşadığı boyut. Üçüncü boyut ise bu dünyada ölen varlıkların yaşadığı boyut. Boyut değiştirmek için frekans ve titreşimlerin yükselmesi gerekiyor. Boyutlar arasında kafamıza göre gidip gelemiyoruz. Radyo mesela. Alıcının istasyon ayarı yaparken vericiden gelen sinyalin bulunduğu frekansı ayarlayınca yayın alabiliyoruz. Bazen durduk yere bir şarkı gelir aklımıza. Bazen birisini düşünürüz ve pat diye çıkar karşımıza. His, hissettirmek deriz. Bence bunlar hep frekansla ilgili. Frekansla oynanmadığı sürece bu algı açık olacaktır. Zaten insan olarak fabrika çıkışı ayarlı geliyoruz. Şimdilik bu kadar. Ayarlarınıza mukayyet olun. Birinci boyuttan sevgiler.